Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Eke Sabuni. Kalkış. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. İdman aşamasında kanadını hızlandırmaya başladı. Aferin. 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 Tabana bak. Tersleme. Yürü. Gel oğlum. Gel kızım. Aferin. Sokul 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 sokul. Aferin. Nerelerden geldim be. Bak al al. Martıya bak. Şerefsiz martıya bak. Gökyüzünün bir katından geliyor. Bak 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 bak. Ait maşallah. Bağla üstü. Aferin. Felaket geliyor. Aman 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 aman. Aferin kızım.